Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugünkü yemek pişirme menümde patates var. Patatesleri akşamdan soydum, doğradım, suya koydum. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Patatesi eğer soyup doğradıktan sonra suya koymazsanız çabucak kararır. Onun için suda muhafaza edelim. Akşam geç olduğu için pişiremedim. Bugüne kaldı. Bakınız şu anda patatesimin biberini, soğanını kavuruyorum. Bunlar kavrulduktan sonra patatesimi koyacağım. Üzerine de suyunu koyup kaynamaya bırakacağım, pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Bu en az 35 dakika falan civarında, 30-35 dakika civarında pişiyor. İnşallah lezzetli bir yemeğim olur. Ben de bunu afiyetle yerim. Siz de izleyin arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Şimdi soğanım kavruldu biberle birlikte. Sırada patatesleri tencereye koymaya geldi arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah şifa niyetine diyorum. Allah bereketini artırsın diyorum. Arkadaşlar bakınız. Şu patatese dikkat edin. Bu patates akşamdan soyulduğu için çok hafiften kararmaya yön tutmuş, görüyor musunuz? Şu uç kısmı. İşte susuz kalmış burası. O yüzden de böyle kararmış. Evet. Patateslerimi tencereye boşaltmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tencereye boşalttıktan sonra güzel bir karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra pişirmeye bırakacağım. İyi seyirler, izlemeye devam. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Her yemeği pişirmemde bir diş sarımsak koyuyorum demiştim. Sarımsağı hazırladım, elimde tutuyordum. İçine atmayı unuttum. Ya bu da dediğim gibi yemeklere ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Evet. Bunu da böylece sizlerle paylaştım. Ama videom devam ediyor. İzlemeye devam edin, izlemede kalın. Sizlere küçük bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bu tür tencerelerde, yani çinko tencerelerde sapları çabuk ısındığı için böyle bir tutacakla veyahut da bir bezle tutmanızı öneririm karıştırırken. Yoksa elinizi yakabilir arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış oldum. Yine de videom devam ediyor. İzlemeye devam edin. Yemeğin dibine sarmasın diye hemen Bismillah deyip biraz can suyu veriyorum arkadaşlar. Daha sonra tabii ki yeterince suyunu da koyacağım inşallah.
İzleyin. Arkadaşlar, unutkanlık var ya, çok kötü bir şey. Yemeğime salça atmayı unutmuşum. Şimdi yeni atıyorum. Salça beni affetsin. Kendisini soğanla birlikte aslında harmanlamam gerekiyordu. Dediğim gibi yemeğe renk veren de salça olduğu için salçayı nasıl olduysa unutmuşum atmayı arkadaşlar. Neyse ki yine erken aklıma geldi. Yemek pişmeden aklıma geldi de. Çok şükür. Bak yemeğe renk geldi, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yemek rengini belli etti. Acaba az bir şey daha atsam mı? Yeter ya. Çok fazla da olursa ekşir. Evet. İzlemede kalın arkadaşlar. Arkadaşlar, yemeğim pişti. Fakat mübarek sanki içinde kemik var. Tutmuş olduğum süreden daha fazla uzun sürdü. Aşağı yukarı bir saate yakın. Buranın patatesleri nasıl bir patatesse çok sert bir patatesmiş. Şimdi tuzunu atıyorum yemeğin arkadaşlar. Yemeğin pişti, altını söndüreceğim inşallah. Biraz daha tuz atmam lazım. Bu tuz yeterli gelmez buna. Evet, şu kadar daha tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra yemeğimin ağzını kapatacağım. Dinlenmeye alacağım. Altını söndüreceğim. Yani yemeğe hazır. Yemeğimiz maşallah. Arkadaşlar iyi seyirler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.